Bir karşıtlıkların içindeyiz zaten. Ayrıca insanın fazladan yaptığı şey nedir? Yok etmek, zarar vermek, nasıl söyleyeyim, hani böyle şey yapınca her şeyi eline alıp kıran çocuklar olur. Hani agresif çocuklar. İnsan aslında hiç büyümeyen bir çocuk gibi. Eline ne geçerse kırıyor, eline ne geçerse kırıyor. Yani bu zıtlık değil. Öbürü de diyor ki bak zıttı olan da ne diyor? Ay kırma diyor, böyle yapma, şöyle yapalım, barışalım. Ya zaten gecesi var, gündüz var, her şeyi var. Yani ayrıca kırıp dökmenin, yok etmenin, saldırganlığın bir anlamı yok ki. Onun yerini sanatla, onun yerini edebiyatla, onun yerini eğlenceyle, onun yerini hazla doldurabilirsin ya. Her şey var, savaşma, seviş yani. Bırak. O da bir şey, zıtlıklar şey, ona bakarsan yani. Oradaki çelişkilerle uğraş, aşk kavgası yap ya. Niye şeyi de öldürüyorsun? Niye yok ediyorsun? Niye ağacı kesiyorsun? Niye hayvanı dövüyorsun yani? O yüzden ben eğer benim yazdığım bir ütopyaysa açıkçası ütopya, hani başka bir şey okumasalar bile ütopya kısmını okumalarını istiyorum. Çünkü geleceğin yapay zekada olduğunu düşünüyorum ve yapay zeka kimin elinde olursa dünyayı o yönetecek. Ve benim kurguladığım yapay zeka asla asla hiçbir canlıya zarar vermeyen ve insanların kendi hislerini herkesin orada, çünkü sonunda çipleneceğiz arkadaşım. Yani ne yaparsak yapalım zaten telefonumuz dinleniyor, şeyimiz gözetleniyoruz falan filan. Ama yapay zekada öyle bir etik kurul oluşturulup o programı yazıp kontrol edecekler ki onu zaten kontrol mekanizmalarını da yapıyorum. Belki onu da gelecek kuşaklar ya da işte sizler dersiniz ki işte böyle bir şey açık olabilir, bu açığı kapat. Çünkü program yazıyorsunuz. O programdaki açığı kapatmak da okuyucunun şeyi olsun ya da bu işi bilenlerin işi olsun. Yani yapay zeka sayesinde zarar vermeden yaşıyor. Yani roman, yani şuna çok dikkat ettim. Hani felsefe hani böyle şey yapıp hani böyle felsefe satıyormuş, şey yapıyormuş gibi bir duruma düşmek yerine onu şeylerin arasında işte kendi konuşmalarında, karakterler arasındaki tartışmalarda onu bir şekilde işte etik tartışma.